Son yılların diyebilir miyiz veya böyle bir afet var mıydı daha önceden?
Bunu en en son iki bin on dört yılında otuz bir Mart'ta yaşamıştık ama bu kadar etkilememişti. Bugün için yaşadığımız olay çok çok düşük bir sıcaklık dereceleri yaşadık. Eksi on üçlere kadar yer yer bölgelerde. Dolayısıyla sadece kayısı değil, diğer meyve ürünlerinde de, diğer tarımsal ürünlerde de ciddi hasarlara sebebiyet verdi. Şu an için e, fenolojik olarak meyve aşamasında yapraklar çıkmıştı. Dolayısıyla ağacın fizyolojisi gelişmesi açısından da bundan sonraki süreçte de ciddi bir sıkıntı olmaya başladı. Şu an e, soğukluk dereceleri düşmesi nedeniyle ciddi bir hasar oluştu. Geçmiş yıllarda, çok uzun yıllarda bu derece bir soğukluk hiç yaşamamıştık biz daha önceden. Bu çok büyük bir afet oldu. Mevsimsel olarak da dönemsel itibariyle de e, tam ağaçların, meyvelerin ve bir tarımsal üretim ürünlerinin bütününün gelişme dönemine denk gelmesi çok ciddi anlamda hasar meydana getirmiş oldu bu vesileyle.
Oran belli mi başkanım?
Şu an için çok geniş bir alan etkilemesi nedeniyle ve dün itibariyle gerçekleşmesinden dolayı şu an için oran telaffuz etmek mümkün değil. Çünkü saha tespitleri halen devam ediyor. Hangi bölgelerde, bütün bölgeler etkilenmiş olsa da etki dereceleri nedir? Onları birkaç gün içerisinde ancak sonucu bütün sahayı taradıktan sonra ortaya çıkar. Çok geniş bir alan. Malatya için söylersek sadece kayısı üretim alanı yaklaşık dokuz yüz elli bir milyon dekar bir dokuz yüz elli bin bir milyon dekar bir araziyi kapsıyor. Diğer meyveleri de kapsadığımızda yaklaşık bir milyon iki yüz bin dekarlık bir arazi. Topografik yapı açısından, coğrafi yapı açısından baktığımızda bunları birkaç günde tespit etmek, sağlıklı bir şekilde tespit etmek mümkün değil. Dolayısıyla birkaç gün sürer tespitimiz.
Şimdi başkanım ağaçta da görüyoruz, e, meyve aşamasında dediniz.
Evet.
E, böyle gösterebilir misiniz bize hangileri yandı?
Tabii ki şurada hem yaprak açmış dönemde hem de küçük meyve döneminde aslında şu meyve dönemi e, soğuklara karşı, iklim faktörlerine karşı en hassas olduğu bir dönem.
Hı hı.
Dolayısıyla da böyle bir düşük sıcaklık dereceleri sadece meyve üzerinde değil, yapraklar, sürgünler üzerinde de hasara neden oldu. Bu geçen yıldan verilen bir sürgünlerde henüz odunlaşmamış geçen yılın bir yaşındaki sürgünler. Dolayısıyla birçok bölgede bu sürgünlerin etkilenme durumlarında endişesi taşıyoruz. Önümüzdeki süreçte soğuktan etkilenme nedeniyle bu sürgünlerde de ciddi bir olumsuzluk nedeni olacak. Dolayısıyla bugün yaşadığımız bu soğuk hava önümüzdeki yılın ağacın fizyolojik gelişmesinde de belki meyve kalitesini, meyve verimini de olumsuz etkileyecek gibi bir endişemiz var. Çiftçilerimizin özellikle bu tür yerlerde bu tespitler bitip normal ağaç faaliyetine başladığı dönemde geçmiş yıllardan farklı olarak budama, gübreleme ve bakım çalışmalarına daha hassas davranmaları gerekiyor. Aksi halde meyve ağaçları uzun ömürlü ağaçlar olması nedeniyle uzun vadede de verim kayıplarına ve erken meyveden düşmelerine sebebiyet verecek endişesi taşıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Amca seni bir daha alalım.